Birçoğumuz hayatta nasıl ulaşacağını bilmesek bile ulaşmak istediğimiz bir hedefler zinciri kurarız. Ve genel olarak bu kendini tamamlama durumu, yani perfectio humana, para ve beşeri unsurlar içerir. Birisi ben huzur istiyorum dediğinde bile aslında işin içinde para dolu bir huzur vardır. Kimse kendini taşra bir mıntıkada bir artı bir olan bir evde hayal etmez. Diyojen antik Yunan'ın en aykırı filozoflarından biriydi. Para, makam, ün hepsini reddetti. Bir fıçıda yaşadı çünkü ona göre zenginlik insanın kendine kurduğu en tatlı tuzaktı. Gündüz vakti elinde fenerle dolaşıp dürüst bir insan arıyorum dediğinde aslında toplumun iki yüzlülüğünü gösteriyordu. Bir gün Büyük İskender karşısına dikilip dile benden ne dilersen dedi. Diyojen'in cevabı ise tarihe geçti. Gölge etme, başka ihsan istemem. Diyojen'in mesajı basitti. İnsan sahip oldukları ile değil, vazgeçebildikleri ile özgürleşir.